Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. L G S soru çözümleriyle karşınızdayız ve arkadaşlar her hafta sizler için bomba gibi sorular yayınlamaya ve sizleri L G S sürecince desteklemeye devam edeceğiz. Peki ilk haftamızın konuları neler? Hemen bir göz atalım isterseniz. İlk konumuz biliyorsunuz ki arkadaşlar Friendship, yani ünite birin başlığı Friendship, arkadaşlık. Peki onun ilk konusu ne diye soracak olursanız da ilk konumuz arkadaşlar Making Invitation, yani davetlerde bulunma, insanları bir yerlere davet etme. Accept o davetin kabul veya arkadaşlar refuse yani reddedilmesi. Bu kelimeler önemli. Accept veya refuse kelimesinin ve invitation kelimesinin anlamı da önemli arkadaşlar. Neden diyecek olursanız çünkü biliyorsunuz ki L G S'de soru kökleri İngilizce soruluyor. Dolayısıyla soru kökünde mesela find the person that accepts the invitation, yani daveti kabul eden kişiyi bulunuz dendiği zaman arkadaşlar sizin accept kelimesini ya da e, find the person that refuses the invitation, daveti reddeden kişiyi bulun dediği zaman arkadaşlar siz refuse kelimesini bilesiniz ki e, soruyu anlayabilirsiniz diyorum arkadaşlar ve hemen videoma gir, sorulara giriş yapıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuzda demiş ki find the sentence that fills in the blank, yani boşluğu dolduran e, cümleyi bulunuz demiş. Tim ve Jack arasında bir konuşma geçiyor. Hi Jack, are you busy on Friday? Merhaba Jack, Cuma günü meşgul müsün? Yani işin var mı demiş. Nothing much, why? Çok da yok. Neden soruyorsun? We are going to celebrate Linda's birthday party. Linda'nın doğum günü partisini kutlayacağız. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Görüyorsunuz arkadaşlar, would you like ifadesiyle bir insanı bir etkinliğe davet ediyor. I, uh, I would be happy. Şuradaki kesme işareti ve D I would ifadesinin arkadaşlar kısaltması durumunda. I would demiyor da I'd deniyor. I'd be happy. Çok mutlu olurdum. Thanks for your invitation. Davetin için teşekkürler. See you there. Orada görüşürüz demiş. See you bye. Ben bu ifadelerden Jack'in kendisine yapılan daveti kabul ettiğini anlıyorum arkadaşlar. Bakalım aşağıdaki ifadelerden hangisi davetin kabul edildiğini gösteriyor bize. Another time maybe. Belki başka sefer ediyor. Hayır arkadaşlar, bu olmaz. Sorry, I can't, I can't make it. Özür dilerim, yapamam yani gelemem diyor. Bu da olmaz arkadaşlar. That sounds awesome. Sound ses demek ama buradaki haliyle arkadaşlar kulağa hoş geliyor, kulağa iyi geliyor. Yani kulağa öyle bir ses çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. That sounds awesome demiş. Kulağa hoş geliyor demiş arkadaşlar ki sorumuzun doğru yanıtı bu. I would love to but impossible. Çok isterdim ama impossible, mümkün değil. Mümkün değil diyerek daveti reddettiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı bu da değil. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği diyoruz.
Evet, geldik ikinci soruya arkadaşlar. Samuel ve Tony arasında geçen bir konuşma var. Hi Tony, it's Samuel calling. How is it going? Merhaba ben, merhaba Tony demiş. Ben arayan e, Samuel. E, nasıl gidiyor? Hi Samuel, I'm fine, thanks. İyiyim, teşekkür ederim. Listen, would you like to play bowling with me tomorrow evening? Yarın akşam benimle birlikte bowling oynamak ister misin? Would you like kalıbını yine görüyoruz arkadaşlar. Burada ister misin anlamına gelen. I'm going to go to cinema with my brother. Why don't we play at the weekend? Ben e, kardeşimle beraber sinemaya gideceğim. Neden hafta sonu oynamıyoruz demiş. Sounds great. Kulağa hoş geliyor diyor. Demek ki arkadaşlar Samuel'ın yapılan teklifine Tony'nin cevabı olumsuz. Bakalım yine boşluğu dolduran ifadeyi bulacağız. I can't miss this chance. Şimdi olumsuz derken hemen buradaki can't gözüme çarpıyor ama anlamına bakmam lazım arkadaşlar. Ben bu fırsatı kaçıramam demek, geliyorum demek arkadaşlar ama benim aradığım cevap bu değil. Sure, when are we going to meet? Tabii ki ne zaman buluşuyoruz demiş arkadaşlar. Burada da bir olumlu cevap söz konusu. Hayır, kabul etmeyen seçeneği arıyorum, şıkkı arıyorum. Cool, that's a great idea. Oh, şahane, harika demiş, çok güzel fikir diyor. Hayır, bu da değil arkadaşlar. I'm sorry but I can't make it. Özür dilerim ama yapamam. Kardeşimle beraber sinemaya gideceğim gibi bir bahaneyi kabul etmem gerektiğinden sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir diyorum. Gelelim arkadaşlar üçüncü soruya. Stu ve Mandy arasında geçen bir konuşma var. Are you busy on Saturday afternoon? Cumartesi günü öğleden sonra e, me- meşgul müsün? Yani yoğun musun? İşin var mı? Why? Neden demiş. Would you like to have lunch with me? Benimle öğle yemeği yeme- yemek ister misin? Yeah, why not? Evet, neden olmasın? Okay then I'll pick you up at twelve. Tamam, seni on ikide alırım demiş. Pick up birini bir yerden almak anlamına geliyor. Great, see you demiş. Peki sorumuzun başına baktığımız zaman cumartesi günü işin var mı diyor. Burada arkadaşlar neden deyip açıklama yapıldığına göre demek ki herhalde çok fazla işinin olmadığını görüyoruz. That's cool diyemezdi. Sorry but I am busy. Üzgünüm, meşgulüm diyemezdi çünkü sonrasında kabul ettiğini görüyoruz arkadaşlar. That sounds awful. Kulağa berbat geliyor. Bunu da diyemez. No, not at all. Hayır, yok dediğine göre sevgili arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir diyoruz. Nora ve Olivia arasında geçen başka bir konuşma var. My favorite music band is going to give concert on Sunday evening and I have two tickets. En sevdiğim müzik grubunun konseri var. Cuma, e, pazar akşamı konser verecekler ve benim iki tane biletim var. Fancy joining me? Bana katılmak ister misin demiş. Bu arada arkadaşlar would you like ister misin? Fancy joining me ister misin? Shall we beraber yapalım mı edelim mi? Why don't we neden yapmıyoruz? Let's hadi anlamına gelen e, ya da how about, what about, ne dersin anlamına gelen soru kalıplarından herhangi birini bu tarz konuşmalarda görebilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin anlamı aşağı yukarı ayrı. Aynı bir insanı bir yere davet ederken kullanılıyor. Okay then I'll pick you up, see you. Yine arkadaşlar benzer bir soru. Tamam demiş, ben seni alırım. Pick up birini bir yerden almak anlamına geliyor. Ee, o zaman bu teklifin yine kabul edildiğini görüyorum. No way, imkansız demek. Hayır, hiçbir yolu yok. Bu değil arkadaşlar. Yes, that sounds awesome. Evet, kulağa hoş geliyor, harika geliyor.
Evet, doğru yanıtımız bu. I'm sorry but I'm busy. Üzgünüm ama yoğunum, meşgulüm. Bu da olamaz. I would love to but my father doesn't let me go out in the evening. Özür dilerim. Çok isterdim ama babam dışarı çıkmama izin vermiyor akşamları diyor. Sorumuzun doğru yanıtı bu da değil arkadaşlar. Doğru yanıt B seçeneğindeki that sounds awesome ifadesi. Arkadaşlar, bu sorulara doğru yanıt verebilmeniz için önce bir konu anlatım videomuzu izlerseniz arkadaşlar size ciddi anlamda yardımcı olacaktır. Çünkü orada konu anlatım videolarımızda detaylı olarak anlattığımız üzere insanları bir yerden bir yere çağırırken hangi kalıplar kullanılır? Bu tekliflere nasıl olumlu yanıt verilir? Yani bu davetler nasıl kabul edilir? Ya da bu davetler nasıl reddedilir? Bunu biz videolarımızda, konu anlatım videolarımızda ayrıntılı bir şekilde anlattık arkadaşlar. İzlerseniz bu soruları rahatlıkla çözebilirsiniz diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. George ve Sandy arasında geçen başka bir konuşma var arkadaşlar. Why don't you come along for a drink? Why don't you, neden yapmıyorsun, neden etmiyorsun anlamına gelen ve yine teklif ifade eden bir e, kalıp. Neden bize bir bir şeyler içmeye gelmiyorsun? I'm going to go I'm going to go to look after my little brother. Ee, küçük erkek kardeşime bakacağım. Another time maybe. Belki başka sefere demiş. Are you going to be busy all day? Tüm gün mü yoğun olacaksın? Yani hani sabahtan akşama kadar mı yoğun olacaksın? Sandy de unfortunately demiş. Unfortunately, maalesef anlamına gelen, üzgünlük bildiren bir ifade. Dolayısıyla arkadaşlar George'un teklifini Sandy'nin reddettiğini anlayabilirim. Yeah, that would be great. Evet, harika olurdu. Olmaz arkadaşlar. Why not? Olumsuz gibi görünse de aslında neden olmasın demek aslında olsun demektir. Dolayısıyla teklifin kabul edildiğini anlatıyor ama bizim burada teklifin kabul edilmediğini gösteren bir cevap bulmamız lazım. I'm sorry but I can't make it. Özür dilerim ama yapamam. Doğru yanıtımız. Definitely de kesinlikle, elbette, tabii ki gibi bir anlama geliyor. Ama burada da teklifi kabul ettiğini gösteriyor. Biz teklifi kabul etmediğinden doğru cevabımız arkadaşlar C olarak işaretliyoruz. İki arkadaşın konuşmasını görüyorum. Arkadaşlar, böyle durumlar da verilebilir. Diyor ki imagine that you met a schoolmate on the way school. Düşün ki diyor bir okul arkadaşını okul yolunda, e, okul arkadaşına yolda karşılaştın. Imagine, hayal et ki, farz et ki, düşün ki karşılaştın. He invites you to an event. O seni bir evente, etkinliğe davet ediyor. Accept the invitation and ask about the meeting place. Bu daveti kabul et ve meeting place, yani buluşma yeri ile ilgili soru sor diyor. Ne sormuş bakalım? How about skateboarding after school? Okuldan sonra kaykay yapmaya ne dersin? Diye sormuş. Hem kabul edecek hem de yeri soracak arkadaşlar. No way, zaten no way imkansız diyerek aslında kafadan bu cevap gitmiş. No way, I have to go home. Hayır, eve gitmek zorundayım diyor. That sounds great. Anyone else coming? That sounds great. Evet, kabul ettiğini gösteriyor.
Ama anyone else coming, başka kimse geliyor mu derken burada e, buluşma yerinin sorulduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da kabul etmiyorum. Great, see you there. Tamam, orada görüşürüz. Aslında yine burada bir kabul etme durumu söz konusu ama orada görüşürüz diyerek yer sorulmuyor. Cool, aa, çok güzel, çok havalı. Where shall we meet? Nerede buluşalım? Biliyorsunuz ki arkadaşlar where soru kelimesi nerede anlamına geliyor ve buluşma yerini bize anlattığından arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtını D seçeneği olarak belirliyoruz. Geçtim yedinci soruya arkadaşlar. Hi Kate, are you busy on Sunday? Merhaba Kate, pazar günü meşgul müsün, yoğun musun, işin var mı? We are planning blah blah blah, fancy joining us. Biz bir şey planlıyoruz demiş. Bize katılmak ister misin? I don't have a plan on Sunday. Pazar günü bir planım yok. That would be great. Bu harika olurdu. Okay then don't forget your pajamas. Tamam o zaman pijamalarını unutma diyor. Allah Allah, pijamayla katılınacak bir etkinlik hangisi olabilir? Slumber party arkadaşlar, pijama partisi demek ki aradığımız aslında doğru yanıt bu. Tea party, çay partisi olmaz. Graduation party, mezuniyet partisi, bu da olmaz. Barbecue party, bu da olmaz arkadaşlar. Doğru yanıtımız pijama partisi. Hemen A seçeneğini bu, rahatlıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Ve geldim başka bir durum. Şu durumda ne dersiniz, bu durumda ne dersiniz gibi soruları da yine L G S'de karşımıza çıkan soru tiplerinden arkadaşlar. Ee, bunun dışında mesela burada bir mesajlaşma grubu var. Bir kişi arkadaşlarını çağırdı, arkadaşları cevap verdi. İşte hangisi bu daveti kabul etmiştir, hangisi reddetmiştir gibi değişik soru tiplerine görebilirsiniz. Sorunun çeşidi ya da nasıl değiştirilmiş olması çok fazla önemli değil arkadaşlar. Mantık bizim için aynı. Davet ederken kullanılan kalıplar aynı. Reddederken e, veya daveti kabul ederken kullanılan kalıplar da aynı arkadaşlar. E, dediğim gibi konu anlatım videolarımızı izlerseniz bu sorulara rahatlıkla cevap verebileceğinizi düşünüyorum. You are planning to go on adventure vacation for the weekend. Sen hafta sonu bir macera tatiline gitmeyi planlıyorsun. And looking for partners. Ve kendine partner yani arkadaş arıyorsun. Send message to your friends and invite them. Arkadaşlarına mesaj gönder ve onları çağır. What would you text in the message? What would you text in the message? Mesajda ne yazardın? Hocam yazmak write değil mi? Arkadaşlar metin mesajı yazmak yani telefonla mesaj yazmaya e, text diyoruz. Yazmak. Ne yazardınız? Hafta sonu bir tatile gitmeyi düşünüyorsunuz. Macera tatiline arkadaşlarınıza e, bu tatili anlatan ve onları davet eden bir mesaj yazacaksınız. E, burada iki tane mesaj var. Arka sayfada da iki tane mesaj var. Bu mesajlardan hangisi sizce bu duruma, bu durumda yazılabilecek mesajdır diyoruz. Bakalım. What good news to hear from you. Senden ne güzel haberler geliyor. I will be there. Yani senden haber almak ne kadar güzel demiş. I will be there on Saturday morning. Cumartesi sabahı orada olacağım. Bu bir davetin kabul edildiğini gösteren bir cevap. Bizim aradığımız cevap ne arkadaşlar? Arkadaşlarını davet ediyorsun.
I'm really happy to hear. Dolayısıyla bu soru doğru, doğru yanıtı A değil. I'm really happy to hear that. Bunu duyduğuma çok sevindim. I will give you a surprise when we return home. Eve dönünce sana bir sürpriz vereceğim demiş. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Herhalde bu eşiyle, eşine bir mesaj yazmış. What about a fantastic weekend with full of adventure? Hmm, macera dolu muhteşem bir hafta sonuna ne dersiniz? Sanki bu bizi çağırıyor arkadaşlar. Let me know if you can make it. Eğer gelebilir, gelebilirseniz bana haber verin, bileyim demiş. Sanırım aradığımız cevap bu. I'm waiting for your telephone. Telefonunu bekliyorum. I hope things get better. Ee, umarım her şey yolunda, daha iyi olur. Yakında daha iyi her şey olur demiş. Take care, bye. Teşekkür ederim. Bye bye diyor. Aradığımız cevap arkadaşlar D şıkkı da değil. Bizim aradığımız seçenek C şıkkındadır diyoruz arkadaşlar. Ve bu haftaki ilk haftaki sekiz soruluk L G S'ye hazırlık soru çözümlerimizi burada tamamlıyoruz. Ama arkadaşlar unutmayın ki her hafta biz sizler için L G S hazırlık süreci boyunca sorular yazmaya, sorular çözmeye ve konuları pekiştirmenize yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın. Hoşça kalın.